Urcan'ın bizimden yani bütün yayıncılara girip de çektiği videoyu izleyeceğiz. Ama ben sadece kendi bölümümü izleyeceğim. Çok biraz küfürlü olduğu için izleyemiyorum. Kusura bakmasın. Urcan olsun, diğer arkadaşlar olsun. Tamam. Hepinizi seviyorum. Şu anda izlemeye başlayacağız. Bunun
Onu geç teyze, geç biraz daha geç.
işte.
Ablam iyi yayınlar.
Heh, tam tam orası.
Üçüncülük mü?
Urcan hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk yavrum. Ablam.
Bu roundu ölmeden saklanıp bitirebilir misin benim için? Saklanayım. Aha şuraya saklanayım. Aha şuraya saklanayım.
Ben de koruyacağım.
<laughs> Çok tatlı.
Ben de koruyacağım.
Gelir beni bulurlar. Saklanayım. Aa buldu işte bak.
Oo çavuşum hoş geldin.
Buldu işte.
Geldi.
Sova buldu.
Bulmadı abla, bulmadı. O sabah seni göstermedi. Hayır. <laughs> Hayır.
Oy, oy.
Oo helal.
Saklanıp saklanıp vurdu babaya.
Harbi
<laughs> O nasıl saklanmaktı?
Bilmiyorum, yemin ediyorum. Kafayı yiyeceğim ya.
Ha, geliyor geliyor. Ölme ölme ölme.
Aa İsmail de oradaymış.
Allah sen hallettin o iş teyze.
Pikle pikle. Önünde. Abi yol atıyor, pikle.
Bu Urcan'ı tanıyor musun?
Yok.
Urcan'ı tanıyor musun diyor. Nereden tanısın?
Urcan da
Ha, ben de şimdi cevap veriyorum.
Aa Urcan adam olur önünde. Evet.
Urcan Has Just Donated 450 Türk 450 Türk Lirası.
Hoş geldin bu arada.
Çok iyisin abla, teşekkür ederim.
Vav benden çok sevindi. <laughs> Canım ya.
Lirası. Çok iyisin abla, teşekkür ederim.
Teyze şöyle bir problemimiz var.
Ay utandım şimdi. Rica ederim Urcan. Dur. Vallahi utandım ya.
O problemi daha sonra söyle.
Ben onun için yapmadım. Eğlenelim diye yaptım.
Hayır, şu an kayıt alıyorsun da kameran kapalı mı?
Helal olsun sana yavrum. Yo.
Kameran tam onun üstünde kalıyor sanırım.
Ay gözlerim doldu, ağlayacağım şimdi neredeyse. Azıcık daha kendi kendime konuşsam ağlayacağım yani o derece.
Bakalım kimler var? Ya bunun kamerası yok ya. Kamera gerek. Ya bunun da kamera. <laughs> Bize koymuş kendi.
Ben mi yanlış gördüm?
Aa, Dark Steel. Civ. Dark Steel'e ne vereyim?
Twerk.
Ya çok güzel değil miydi? Vallahi benim çok hoşuma gitti, eğlenceliydi. Hem çocuk bana dedi, diyor ki ablacığım saklanır mısın falan diyor. Ben de zaten normalde pusa pusa giderim. Tam benlik bir iş dedim. Hem pustum hem vurdum. Kaç tane vurdum o an? 3 tane mi ne vurdum galiba.
Üç tane vurdun teyze.
<laughs> İyi denk geldi ama.
Soykan da bekliyor.
Ellerine, ellerine sağlık Uğurcan'ım. Güzel videon olmuş. Öpüyorum seni.